Arkadaşlar az önceki videoyu yanlışlıkla durdurdum. O yüzden bu videoyla devam edeceğiz. Hadi. Bakın almışız zaten. Almışız derken yani görev tamamladık. İki elmasımızı alıyoruz. 12 tur sadık dost yürüyüşü oynamaya gidelim hemencik. Ya ne ya arkadaş, sinir oluyorum ben buna. Bir de gözüm orada kalıyor. Ya bana da tik tak, neyse ben diktat diyorum ya, neyse. Tik tak şarkısı valla <coughs> beynimin içine girdi. Vallahi beynimin içine girdi arkadaşlar. Bir de bizim burada şey kazanmamız gerekmiyor mu? Bakın. Burada benim şunu kazanmam gerekiyor bakın. İki elmasın yanındakini kazanmam gerekiyor. Çünkü ben onu yaptım. Kardeş yaptım, yaptım, yaptım. 12 elmas diyor ya. Versene 12 elması bana. Ben niye Crazy Run'a gidiyorum? Play now. Arkadaşlar yani bu part 2. Evet başlayalım. 2 oyun mu? Hayır arkadaşlar. Olamaz. Devamına yarın başlamalıyız. Devamına yarın başlayacağız. Yani yarın da part 3 olacak. Bu video yüzden kısa sürdü. Aa, hörşlü deve. Burada yanlış yapabilirim. Çünkü bu bazen donup kalıyor, anlamıyorum kaç olduğunu yani. Yoksa ben hep doğru yaparım bu arada. Ben hepsinde sıfırım yapsam. Ha, bu ne be? Bu ne? Bu ne? Kardeşim bu ne? Oyundayım, bu ses tekrar geliyor ya. Aa, ben niye yaptım? Öyle bir şey yapmadım az önce. Niye yaptım bilmiyorum. Ya bu hörşlü deve gider misin? Hörşlü. Hişörlü müdür? Bilmiyorum ya ben bunun adına. İki ayaklı hörşlü deve. Deve, deve, dev, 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 e. Deve. 33. Ben saymıyorum.
Ya az yaptığımı <laughs> sanıp çok yapmışım. Öf, ben yapmayacağım ki. Duracağım. Bekliyorum <laughs> arkadaşlar. 0. Ben 0 tane yaptım. Hiç zor seviye değil ki arkadaşlar bu. Neyse zaten ben yapmıyorum ki. Hem bu hiç zor olmaz ki bana arkadaşlar yapsam da. Neyse. Çünkü ben yapmak istemiyorum ya. Yapıp da ne öğreniyoruz? 1 yapayım, 2 yapayım, 3 yapayım, 4 yapayım. Kafadan atınca doğru oluyormuş. <laughs> Zaten 14 tane ben de anlamıştım, 14 ya da 13 falan. Neyse, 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 neyse. Bir yıldız <laughs> kazanmışımdır. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu ikiye katlayacağım. Hemencecik katlayalım. Evet arkadaşlar, aldım. Bu arada bayağı bir altın kazandık. Yani elmas hiç kazanamadık diyebilirim. Elmas az kazandık ya. 12 tur Sadık Dost yürüyüşünü oynayamam çünkü. Bakın sadece 3 tur oynayabildim şu an. Arkadaşlar yarın devam edeceğiz. Bu arada. O zaman çıkalım biz. Evet arkadaşlar, <laughs> güzel bir yerde kapatmak istedim. Evet arkadaşlar, güzel bir yerde kapatmak istedim. Ve hemencik bir şeye dönüşüp bay bay diyeceğim. Ya da başka ya da. Ne oldu? Bir dakika. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Hoşçakalın. Ama bir de bakın şöyle yapacağım. Hoşça kal. Bir dakika. Olmadı ya. Öf, olmuyor arkadaşlar. Neyse o zaman. Hoşça kalın.